Herkese merhaba. Bugün sizlerle Trendyol'dan aldığım minik buhar makinesini ve Eternal'dan aldığım e, Bullet Journal defterini inceleyeceğiz. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Aldığım buhar makinesi tam bir fiyat performans ürünü. E, hem şık görünümü, hem boyutu, hem de fiyatı oldukça iyi. E, L E D ışıkları var. L E D ışıklarını bu arada e, sabitleyip istediğiniz renkte durdurabiliyorsunuz. İlla rengarenk yanmak zorunda değil. E, bu arada buharı kapatıp gece lambası olarak da kullanabiliyorsunuz bu ürünü. E, tek dezavantajı e, maalesef kabloya bağlı çalışıyor. Yani prize bağlı çalışıyor. E, şarj edemiyorsunuz. Bu kötü birazcık ama e, fiyatına göre de e, çok büyük bir şey beklemek gerekmez. E, küçük odalar için iyi ama büyük odalarınızı nemlendirmez. E, içerisinden dediğim gibi bir adet filtre çıkıyor. Yedek filtresi. E, kendi içerisinde bir filtre var, bir de yedek filtresi var. Yani tam dediğim gibi bir fiyat performans ürünü. E, çok kullanışlı bir ürün. Ben çok sevdim. Bu arada adaptör yok. Adaptörü kendiniz almanız lazım. Sadece kablosu çıkıyor içinden. Ben bir aydır kullanıyorum. Gayet de memnunum. Gördüğünüz gibi buhar veriş gücü boyutuna göre çok iyi. Ben her anlamda sevdim. Dediğim gibi bir aydır da kullanıyorum. Hiçbir sorun olmadı. Ben bir ay sonra bozulacağını bile düşünmüştüm aslında. Ama hiçbir sorun şimdiye kadar olmadı. Ben memnunum. Bu arada e, suyu bitince kendi kendini durduruyor. E, suyunu da zaten çok basit bir şekilde doldurabiliyorsunuz. Aşırı kullanışlı ve aşırı basit bir kullanımı var. Hiç zorluk çekmiyorum kullanırken. Hiçbir zorluğu yok yani. Buhar makinesinden koluma su damlamış. Bunu sonra fark ettim video izlerken. E, bu görüntü için üzgünüm. Evet, Eternal defterimize geçecek olursak e, çok güzel paketlenmişti. E, bu yüzden de paket açılış kısmında size göstermek istedim. Bu kısmı atlamadım hemen. E, siz de görün istedim. Hediye paketine kadar gayet güzel paketlenmişti. Normalde e, defterler tek başına da satılıyor. Ama ben bu şekilde set olarak almak istedim. Premium paket olarak geçiyor. E, bu setin içerisinde bir adet e, spiralli alelade notlar defteri de var. Kendi defterimizin yanı sıra. E, bir adet de kalem ve üç adet e, kitap ayracı. Yine bir adet de sticker sayfası var içerisinde.
Kapağındaki tasarımlar oldukça şık ve güzel tasarlanmış. E, çok sevdim ben. E, çok kahve seven bir insan olmama rağmen, e, bu kahve temasını sevdim. E, kahve seven bir insansanız da ayrıca deftere aşık olacağınızı düşünüyorum. E, oldukça dış kapağı kaliteli. E, suni İtalyan derisi diye geçiyor. E, kapağını yani özel olarak, e, ithal etmişler derisine. Öyle söyleniyor, yani marka öyle söylüyor. E, bazı insanlar defterin pahalı olduğunu söylüyor ama yani söyleyebilirim fiyatını yüz T L. yüz T L bence bu defter için hiç pahalı değil. Set olarak alırsanız da, e, yüz kırk T L falan civarında, e, bence gayet fiyatı uygun. Çoğu defterin fiyatı zaten bu fiyatta ve bu şekilde özenle ve kaliteyle yapılmış bir defterden de bunun aşağısında bir fiyat bence beklenemez. E, A beş boyutunda bir defter. iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi beşe kadar yıllık takvim var içerisinde. Yani siz diyelim bu yıl aldınız, bu yıl almak zorunda değilsiniz. E, pardon, bu yıl kullanmak zorunda değilsiniz. iki bin yirmi beşe kadar kullanabilirsiniz. E, çok hoşuma giden bir detay var. O da yıllık takvimde çoğu, e, markanın yapmadığı bir detay. E, şöyle, e, biliyorsunuz, e, özel günleri işaretliyorlar ama, e, dini günleri maalesef işaretlemiyorlar. Bu marka Eternal markasını tebrik ediyorum. Dini günleri de çok güzel bir şekilde dini günleri temsil eden işaretlerle işaretlemişler. Bu detay da beni cezbetti. Markanın eğer, e, farklı bir kapak tasarımı çıkarsa ben onu da mutlaka tercih edeceğim. E, onu da almayı düşünüyorum. E, tamamen dediğim gibi A beş boyutunda bir defter. İç defter, e, sayfaları bütün kalemleri kaldırabiliyor. E, gramajı çok iyi. Onun dışında, e, sayfa kalitesini, e, zaten söylememe gerek yok. Az önce söylediğim gibi bütün kalemleri kaldırıyor. E, bu arada biliyorsunuz Bullet Journal defterinin, e, normalde, e, kendimiz Bullet Journal yaparken haftalık ve aylık, e, takvimi kendimiz yaparız. E, ama ölçüp çizmek, işte ne bileyim cetvelle uğraşmak biraz sıkıcı. O yüzden de, e, Eternal markası bunu çok güzel bir şekilde, e, her detayı düşündüğü gibi düşünmüş. E, içerisinde sizin gözünüzü yormayacak, işte çok belli olmayacak detaylarla, e, o bölmeleri işaretlemiş. Yani siz sadece çizgileri oluşturacaksınız. Onun dışında kısımlar işte, e, noktalarla işaretlenmiş. Nereden nereye çizgi yapılacağı, işte aylık takvimi çizeceğiniz bölmeler işaretlenmiş. İki, e, üründe bayıldım. Bundan sonra işte inceleme kısımlarını size video ile baş başa bırakıyorum. E, şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.